Selam arkadaşlar, yeni bir PUBG bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ver abi, ver ver ver. Ver abi ver de. Arkadaşlar muhtemelen görmediğimiz takımlar falan vardır yani burada. Altıma indiler, tamam. Ya iniyorsanız da var bir kalabalık inmeseniz mi acaba ya? Kanka burada dolu biliyor musun? İnsan geldiği binayı bir kontrol etmez mi ya? Pompalıyla geliyor. Vallahi pompalıyla geliyor. Kanka dur. Sen dur. Yani hepinizle ilgileneceğim zaten ama birazcık relax, biraz sakin. Ver abi şunları bir toplayalım. Ver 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 ver. Galiba burası bu kadar. Bak bak bak. İkisi de mi gitti arkadaşlar? Hadi ya. Kanka ben bu kadar şanslı olsam. Aha. Abi uzaktan sıkan olayı şu an başka bir yerlere götürdü. Dur. Bakalım. Hayır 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 hayır. Yapma be. Bence iyi oynadım. Bence iyi oynadım yani. Bir iki oyuncunun böyle arasına girmem olayı bitirdi. Tekrar buraya oynarız. Tekrar buraya oynarız arkadaşlar. Hemen olay yerine gireceğiz. Kardeşim sen mi gel? Gel gel gel. Çok şanslısın be. Çok şanslısın. Alalım sizi. Arkadaşlar bence lan bir tane ayak izi var diyecektim tam. Ver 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 ver. Çok sıktım.
Çok fazla yedi de. Yeleğim olsa aslında baya baya tatlı olacak bu iş. Böyle olmayacak ya. Arkadaşlar bir şuraya gidelim mi? Allah, adam arkaya indi. Bir dakika. Vallahi bana sıkıntı yaratırdı onlar. Lan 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 lan. Kardeşim. Seni aldık, tamam. Bunlar demin bana sıkıntı çıkaran ekipti bu arada. Tamam. Acaba takım arkadaşı falan nerede? Bu ne abi? Aha direkt öldü lan bu. Ne alaka? Biri sallıyordu ya. Abi bunu <laughs> zor zamanlar için harcayacağım artık. Aha. Bekle, hemen geliyorum. Bekle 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 bekle. Hadi. Tam şu karşına geçecek. Hadi. Hadi. Bunların ikisi temiz. Şimdi hemen bir basayım bence arkadaşlar. Lan aklım gitti. Biri beni kesiyor sandım ya. Of, of, oyun çok kastı be. Bak buralar dolu olabilir. Ve adamlar buradalar. Hadi be. Bence yerimiz çok kötü değil ya. Sen ne yapıyorsun abi? Böyle bir şey mümkün mü ya? Bu ne rahatlık? Alınır mı ha şu an? Dur bakalım.
Peki beyefendi öyle olsun. Tamam. Gerçekten ona bakabileceğini düşünüyorsun ha? 8 tatlı olur. Bu arada 8 harbiden tatlı olur yani. Bas. Bas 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 bas. Biz nerelere uğrayabiliriz ki? Arkadaşlar nerede bu insanlar ya? Hoş geldin, hoş geldin. Var mı takım arkadaşın? Kanka, benim mermilerini ben alayım. Hadi lan, hadi lan. Başka yok değil mi? Allah Allah. Beni sal. Beni sal. Şimdi çatışabiliriz işte. Tamamdır. Güzel oldu. Hadi lan çık artık. Kankam Kadir Gecesi de olsam bu kadar şanslı olabilirdin ya. Ben sana onu söyleyeyim mi? Bekle bekle bekle. Geliyorum. Abi. Hızlı oyun. Tamamdır. Kardeşim senin takım arkadaşın yok zaten. Ya bu uzaktan sıkan olabilir. Aynen. Bu bu kadar. Kaldı 6 kişi. Adam. Arkadaşlar dropta durdular bir dakika. Hadi be. Hadi be. Ulan bir eşyat yesem var ya. Bak neler oluyordu o zaman ya. Bak o da oradan bana sıkıyor. Niye diğerlerine sallamıyorsun? Arkadaşlar. Bence burası iyi gibi. Bir tık. Benim 3 zaten. Şimdi O bir gitsin kardeşim. Bir bakıyordun ya demin, bir şeyler yapıyordun ya. Bence onu yapabilirsin. Bence yapabilirsin. Bekleyeceğiz şu an. Ben öndekinin bana kesinlikle göstereceğini sanmıyorum diyecektim ki. Oynayacağım. Oynuyorum, oynuyorum, oynuyorum. Ay ya sen nereden geldin ya? Ulan. Ulan ya. Molotof'u keşke önüme atsaydım. Ne bileyim ben bayılttığım yerde kaldıracağını. 21 kill aldık. 40 kişilikte hasar verdik. Yine hasarımız arkadaşlar çok iyi. İyiydi ya. İyiydi. Vallahi şöyle bir fight'ları tekrar hatırladım da. Oyun iyiydi. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Like atıp abone olmayı lütfen unutmayalım. Bir sonraki oyunda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.